Evet, bu sorumuz iklim tipleriyle ilgili bir soru. Şöyle sorulmuş. Yukarıda sıcaklık ve yağış grafikleri verilen iklim tipleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şimdi birinci grafiğe bakıyorum. Birinci grafik en çok yağışı ne zaman almış? Eylül, Ekim, Kasım yani sonbaharda. En az yağışı ise Mart, Nisan, Mayıs yani ilkbaharda almış. En çok yağışı sonbaharda aldıysa bu bizim Karadeniz ikliminin tıpkısının aynısı olan ılıman okyanus iklimidir. Bu gitti. İkinci grafiğe bakıyorum. İkinci grafiği bir kilometre uzaktan görünce tanımamız lazım. Neden? Çünkü o Akdeniz iklimi. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Dolayısıyla bu da gitti. Üçüncü grafiğe bakıyorum. Üçüncü grafik en çok yağışı yazın almış. Şimdi yazın çok fazla yağış alan ben iki tane iklim tanıyorum. Biri muson iklimi, biri subtropikal savan iklimi. Bu acaba hangisi? Bunun için ne yapacağım? Sıcaklığa bakacağım. Sıcaklık yirmi derecenin altına düşmemiş ve yıllık sıcaklık farkı üç beş dereceyi geçmemiş. O zaman bu muson olamaz. Bu nedir? Subtropikal savan iklimidir. Dolayısıyla bu da gitti. Dördüncü şekle bakıyorum. Her mevsim yağış almış ve sıcaklık yirmi derecenin altına düşmemiş. Sıcaklık farkı oldukça az. Dolayısıyla bu da nedir? Ekvatoral iklim. Peki hangi iklime ait sıcaklık yağış grafiği verilmemiş? Muson iklimi. O yüzden cevabımız ne olacak? E şıkkı diyoruz.